Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Ayaz, ne oynuyorsun sen?
Ee, bir şey oynayacağım.
Ne oynuyorsun?
Ee, Kızgın öğretmeni izleyeceğim.
Doğu, sen ne yapıyorsun? Ha? Kızgın öğretmen. Kızgın öğretmen mi oynayacaksın?
Evet.
Kızgın öğretmen ne teacher'da oyunun adı? Angry Teacher mı? Tamam, Angry Teacher oyna. Sen Doğu kaçıyor. Ben Doğu'nun yanına gidiyorum şimdi. Doğu nerede ya?
Kızgın öğretmen.
Doğu burada. Doğu. Doğu gel. Doğu kamyonum burada. Doğu bak. Kamyonum burada. Bak annem, kamyonum burada anneciğim ya. Hadi tut bunu. Tut annem. Tut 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 tut. Bunu ucundan tut. Tut Doğu. Hadi kamyonu sür. Hadi annem tut. Tut tut. Al anneciğim. Al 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 bakalım, al al al. Hoppa, geliyoruz biz de. He? Kamyonumuzu aldık, geliyoruz. Kamyoncu geldi. Hadi koy bakalım bir şeyler içine, kamyonun içine taşıyalım anne. Hadi anneciğim koy. Aa, evet, evet koy bakalım. Koy bakalım. Hadi bakalım. Koy bakalım, koy bakalım, evet. Koy bakalım. Nereye? Ha, içeri gideceğiz. Tamam annem. Ayaz bak, polis arabasıyla itfaiye arabasını getirdi Doğu abisi bak. İtfaiye bak sana getirdi abi, sürmek istiyor. Biraz sürebilir misin? Sonra Angry Teacher oyna lütfen. Hadi biraz sen sen itfaiye arabasını sür. Doğu da polis arabasını sürsün annem lütfen. Ayaz hadi annem. Hadi biraz kardeşinle oynar mısın? Hadi anneciğim Ayaz lütfen bak sana itfaiye getirdi. Biraz halının üstünde sürün ne olur lütfen. Ayaz hadi.
O.
Hadi anneciğim.
Hı?
Hadi annem. Ne, onu mu kavlattın sen? Ayaz hadi. Ama kardeşin çok üzülüyor.
<laughs>
Hadi anne. Hadi biraz sürün anneciğim. Hadi bak üzülüyor. Seni çok seviyor kardeşin. Hadi anne. Hadi sür Doğu. An, an polis arabasını sür. Abi de geliyor, itfaiye arabasını sürecek şimdi. Hadi.
Ya elimde tablet var.
Tamam, tableti yukarı koy. Yukarı koy. Hadi yukarı koy tableti biraz. Sür biraz.
Hayır.
İyi tamam o zaman. İyi iyi tamam tamam. Hadi sür biraz. Kardeşini, polis arabasını yakala. Polis arabasını yakala. Ay çarptı itfaiyeyle polis arabası. Ay çarptı.
Ya, ya yapacaktım.
İyi tamam. Bak abisi bak sana getirdi. Hadi sür abisi biraz.
Neden?
Tam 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 küstük o zaman. Küstü. Doğu sana küstü. Doğu sana küstü ya. Ya tamam Doğu. Tamam, o zaman çocuklar da sana küstü. Çocuklar sana bay bay yapıyor Ayaz. Hoşça kalın.
Hayır, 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 oynayacağım.
Tamam oyna o zaman, tabletini bırak hadi.
Hayır.
Tamam hadi oyna birazcık, birazcık oyna. Hadi yerde halıda sür, halıda.
Ya, yoruluyorum oyun oynayacağım terlerim.
İyi tamam o zaman çocuklar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır, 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 hayır.